Mekke-i Mükerreme tavaf alanı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu ömrünün yaşandığı şerefli, bereketli ve bahtiyar alan. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın büyük büyük dedesi Hazreti İsmail Aleyhisselam, babası İbrahim Aleyhisselam tarafından buraya getirilmişti. Buraya getirildiğinde ne vardı? Hiçbir şey yoktu. Hatta Hazreti İbrahim onları buradan getirdi, Merve tarafından. Buraya getirdiğinde hiçbir canlı yoktu çünkü Kabe Hazreti Adem döneminde yapılmıştı. Ancak Hazreti Nuh tufanı zamanında yerinden kaldırılmış, sular altında kalmıştı. Yıl milattan önce 1800'ler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam büyük mücadelelerin adamı, Vattehazallahu İbrahim'e Halil'le Allah'ın büyük dostu peygamberimiz Hazreti İsmail'e Hacer'i buraya getirmekle emredildi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer'i ve İsmail Aleyhisselam'ı buraya getirdi. Tam Kabe'nin olduğu mekana ve sonra şöyle dedi: Rabbi inni eskentu min zürriyeti bi gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbim ben ailemden bir kısmını ekini mümkün olmayan bir beldede mübarek Kabe'nin beytinin yanına bıraktım dedi. Halbuki Kabe yoktu o anda ama mekanı belliydi. Sonra bıraktı ve ilerlemeye başladı. Hacer annemiz dedi ki, nereye gidiyorsun ey İbrahim? Cevap yok. Nereye gidiyorsun ey İbrahim dedi. Cevap yok. Bunu Allah mı emretti diyordu Buhari'nin Enbiya kitabında. Evet deyince Hazreti Hacer annemiz şöyle diyecekti. Git o zaman Allah bize yeter. Kocası ateş atılırken Allah bana yeter diyordu. Eşi Hacer annemiz Allah bana yeter diyecekti. Kurban esnasında oğlu İsmail Allah bana yeter diyecekti. Torunları Muhammed Aleyhisselam da burada yıllar sonra Allah bana yeter, hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim diyecekti. Hazreti Hacer annemiz burada ve yanında kundakta küçük bir çocuk İsmail Aleyhisselam. Anne sütüyle besleniyor bebek çağında. Erzak bitti, azık bitti. Gelen yok, giden yok, taşıyacak gücü yok. Mısırlı Kıpti olan Hazreti Hacer annemiz Hazreti İsmail'e burada bir gölgelik yaptı ve en yakın tepe olan Safa Tepesi'ne geldi. Safa Tepesi'ne geldi. Bakacak ki birileri var mı? Bir hareket, bir kervan, bir insan var mı diye baktı. Ama kimseyi göremedi. Sonra Merve Tepesi'ne doğru yürümeye başladı. Ama yürürken şurada bir kum tepesi engel oluyordu görmesine. Son gücüyle hızlıca oraya gitti. Merve'ye geldi. Baktı gene kimse yoktu. Sonra yine Safa'ya geldi. Sonra yine Merve'ye gitti. Safa, Merve, Safa, Merve gidişlerinin en sonunda Merve Tepesi'nin oraya geldi ve 7. kez geldiğinde ne gelen giden vardı ne de onda bir daha İsmail'in yanına dönecek bir takat vardı. Son bir kez belki özlem ile evladına baktı halini düşünerek şuradaki İsmail Aleyhisselam'a. O anda baktı ki İsmail Aleyhisselam'ın ayaklarının altından bir su fışkırmış, kuşlar aşağı doğru inip inip geliyor. Hemen hızlıca koşa koşa buradan geldi. İsmail Aleyhisselam'ın ayaklarının dibinden zem dedi, zem Arapça değildir, Kur'an'da da geçmez, İbranice'dir. Dur dedi, dur dur. Efendimiz bunu anlatırken diyor ki Allah annemiz Hacer'e rahmet eylesin.
Eğer o çevirmeseydi o bir zemzem kuyusu değil de akan bir su olacaktı. İşte tam yeri şurasıydı. Eskiden şuradan 2022, 2002 ve 2003 yıllarında gelişler olurdu. Şimdiki gibi umre yaptığımızda tavaftan sonra girerdik oraya. Tepemizden suyu bir açardık. Böyle buz gibi ırıpıslak sular altında kalırdık. Yıllar geçti. Cürhümlüler burada Huzalarla çarpıştı. Huzalar buradan baskın yaptığında Cürhümlüler kaçarken Kabe'nin üzerini örttüler. İçinde bulunan altınları ve hazineleri de oraya defnettiler. Geçen nesiller sonra unutuldu Zemzem kuyusunun yeri. Ama biliyorlar bir Zemzem var. Sonrasında Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın afatından, evladından Abdülmuttalip Hazretleri bir gün bir rüya gördü. Gördüğü rüyada bir kuşun burada Zemzem kuyusunun olduğu yeri gagaladığını gördü. Bu rüyayı bir daha gördü. Bir daha görünce bunda bir işaret aradı. Ve geldi büyük oğlu Haris'le beraber burada Zemzem kuyusunu bulmak için kazmaya. Mekkeli müşrikler alay ettiler. Dediler ki burada kuyu varmış. O eskilerin hikayeleri, Esatürül Evvelin, onlar eskilerin masalları, yok öyle bir şey. Görüyorsun burası kupkuru bir yer. Bir baktılar ki alametler gözükmeye başladı. Biz de bu işi içerisinde pay sahibiyiz diye üstüne gelmeye başladılar. Bunun üzerine Abdülmuttalip ben çalıştım, ben buldum, sizin niye hakkınız var dediğinde senin kaç tane evladın var? Soyundan kim var ki seni bize karşı galip gelecek dediler Mekke'nin o andaki emirine. Hazreti Abdülmuttalip de evlatlarından birisini kurban edeceğini, yeter ki Allah'ın ona 10 tane evlat vermesi gerektiğini bir anlık öfkeyle belki çıktı. Çünkü muvahhid bir Müslümanın söyleyebileceği bir söz değil. Ama söz, yemin bir bedel gerektiriyordu. Kefaret peygamberimizle beraber gelene kadar. Aradan yıllar geçti. Zemzem kuyusu çıkarıldı. Ancak söz unutulmadı. Allah Azze ve Celle sözü rüyasıyla hatırlatıp durdu. Bunun üzerine evlatlarını çektiği kenara, evlatlar böyle bir adam sözüm vardı, içinizden kura çekeceğim. Çektiği en çok sevdiği oğlu Abdullah'a geldi. Bir daha çekti, gene Abdullah'a geldi. Dedi ki o zaman Abdullah'a kurban etmem gerekiyor. Kurbana niyetlendi. Buradakiler dediler ki aman sen Mekke'nin liderisin. Bir şey yaparsan peşindekiler de bunu yapmaya başlar. Yapma dediler. Hayber'den bu taraflara gelmiş bir kahine danıştılar. O da dedi ki sizde bir insan öldürmenin diyeti nedir? 10 deve. Öyleyse 10 deveyi bir yere koyun. Abdullah'ı bir tarafa, kurayı çekin. Abdullah'a geldiyse bir 10 daha ekleyin. Kurbana geldiyse o kadarını kesin. Yaptılar. Abdullah çıktı. 20 yaptılar. Abdullah çıktı. 30, 40, 50 yine Abdullah çıktı. 100 oldu. Bu sefer deveye çıktı. Sonra bir daha gene deveye çıktı. Dediler ki tamam, Allah'ın rızası 100 devenin kurban edilmesi karşılığındaydı diye. 100 deve kurban edildi. Gelene gidene fakir fukaraya herkese yedirildi. Bu hadiseyi Peygamberimiz anlatınca şöyle buyurdu. Ben iki kurbanlığın oğluyum. Şurada Kabe-i Muazzama'da inşa ettiğinde Ve iz yerfa'u İbrahim kavâide minel beyti ve İsmail. Kabe yükselttiğinde İbrahim ve İsmail diyordu ki Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbim ibadeti bizden kabul etti. Sonra Rabbena ve ba'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkihim. Rabbim İshak'ın soyundan gelecekleri biliyorum. Son peygamber Ahmet'i de İsmail'in soyundan diğerinden getir dedi. O ki onları temizlesin, arındırsın, pak ve ak etsin dedi. O duanın bereketiyle de Efendimiz ne buyuruyordu? Ben atam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi, annem Amine'nin rüyasıyım. Ve sonra Ahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem burada Safa ile Merve'nin arkasında olacaktı. İşte Zemzem kuyusunun hatırası da bu. Doya doya içmeyi Rabbim daima nasip etsin.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna az bir vakit kala babası Abdullah ticaret için gitti Şam'a. Şam'dan dönerken Yesrib'de hastalandı. Neccaroğullarının olduğu yeri göstermiştik. Orada vefat etti. Peygamberimiz böylece daha doğmadan öksüz oldu. Ama Mekke'de bu bölgenin namı var. Kabe'nin ihtiramı arttı. Allah Kabe'yi koruyor kesin diye bir özgüven oluştu toplumda.
Bu kuşların taş atma meselesinden sonra.
Daha bir itibar. Zaten bir itibar vardı. İtibar daha da çok arttı. Şimdi gözler o bölgede. Mekke'deyiz. Amine Hatun'un evindeyiz. Artık doğum yaklaşmış. O rüyalar görüp duruyor. Her yeri aydınlatan ışıklar görüyor. Böyle bir esnada arşın kubbelerinde adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan bir zat gelmek üzere. Öyle bir zat ki onun doğduğu gün bir şeyler olmaya başlıyor.
Evet.